Ve sevgili Balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar, hadi bakalım kartlarımızı bunu da böyle düzeltelim, karıştıralım, bakalım sizin için kartlar neler söyleyecek, hangi mesajları alacağız? Evet, bakalım. Şimdi maddi bir konuyla ilgili çok büyük bir bolluk bereket kapısının açılması söz konusu sevgili balıklar. Burada bir iş başlangıcın olabilir. Çok bolluk bereket kapısı büyük bir işe giriyor olabilirsin. Maddi bir rahatlama, eline bir para geçmesi durumu söz konusu olabilir. Ee, sanki hani bu para eline geçtikten sonra da senin onu ne yapacağın çok belli, şimdiden belli. Ve sen bu parayı bekliyorsun sanki. Hani bir an önce şu para gelsin veya şu işim olsun, işte ben de şunu yapacağım der gibi bir halim var. Kupa onlusu ve kader çarkı burada e, aile içerisinde bir konunun gündeme geleceğini söylüyor. Sanki bu e, para konusu aile içerisinde olabilir. E, sadece seni değil belki diğer aile fertlerini de ilgilendiren bir konu. Belki bir paranın paylaşımı, belki hanenize girecek olan bir para ve bu konunun e, sonuçlanmaya doğru ilerlediğini söylüyor kartın mesajı. Peki devam edelim. Sevgili Balık burcu, ben burada ne görüyorum biliyor musun? Ee, her şey kendiliğinden olacak. Sen burada şimdi bir şeyleri çok zorlamışsın. Ee, çok e, kendinle çelişen durumlar da yaşamışsın. Yani bir şeyleri zorlarken e, duygularınla da çelişmişsin. Yanlış bir yerlere sapmışsın, yoldan çıkmışsın kendine göre, hani hedefinden saptım ben ne yapıyorum falan dediğin bir dönem belki yaşamışsın ama her şey böyle akışında yoluna girecek gibi görünüyor. Sen direnmediğin sürece. Yani e, yolun açık, önün açık. Sen burada bir direnç kendi kendine geliştirmediğin sürece e, her şey zaten iyi gidecek gibi görünüyor. Para kralı var, para kraliçesi var ve burada işle ilgili güzel bir başlangıç yapabileceğini, işinle ilgili finansal kazanımlarını artıracak bir e, ortaklık ya da kral kraliçe e, bir işbirliği, bir imza atma durumunun olabileceğini işaret ediyor. E, ve burada hani aslında yolun da açık, yani para asıyla birlikte önün de açık. Sen kesmediğin sürece kılıç beşlisi. Hani ben istemiyorum deyip çekip gitmediğin veya olmaz demediğin sürece burada bir bereket kapısını açtığını söylüyor kartların mesajı. Peki devam edelim bakalım.
Burada çok tahammülsüz birisi var. Yani hiçbir şekilde tahammül gösteremiyor. Kıskanç bir kişi, enerjisi yük- yoğun bir kişi, tahammülsüz bir kişi. Bu kişiyi acilen e, çevrenden uzaklaştırdığını söylüyor kartın mesajı. Çünkü sana zarar vermiş bu insan, tahammülsüzlüğü nedeniyle. Ee, senin hakkında konuşuyor, senin böyle arkandan iş çeviriyor. Ben daha çok bunu ya aynı arkadaş ortamında ya da iş ortamındaki bir kişi olarak hissediyorum. Bir şeylere tahammül gösteremiyor, ön planda olmak istiyor, farklı olmak istiyor, Ee, kabullenemiyor. Çok kıskanç birisi. Ee, bu kişiyi acilen çevrenden uzaklaştırıyor görünüyorsun. E, çünkü yani onunla hiçbir şekilde e, bağ kurmanın sana bir faydası, bir getirisi yok görünüyor sevgili Balık burcu. Hani araba kartı var. Belki de bu kişi e, uzakta bile olsa seni etkileyen bir kişi. E, yani diyelim yan yana değilsiniz ama telefonla etki yazıyor, bir şeyler yapıyor. Arıyor, ortalığı karıştırıyor. E, yani biraz böyle sinirlendiren, seni sinirlendiren bir kişi olarak e, görünüyor. Peki. Şimdi burada bazen e, kendini böyle bir karanlığın içerisinde gibi hissediyor olabilirsin. Ve bu duygularını genellikle yalnızken yaşıyorsun sanki sevgili balık. Hani insanlar sana baktığı zaman pek de böyle görmüyorlar ama böyle senin sanki ruhunda bir kara delik varmışçasına aslında yalnız kaldığında bunu e, hissediyor olabilirsin. Ve bu kara delikten içeriye neler giriyor? Sanki hayallerin, umutların giriyor gibi. Hani istediğim bir şey var ama nasıl olacak bunlar? Aslında sana şunu söyleyeyim, yolun çok açık, önün de çok açık. Hani sen özellikle kapatmadığın sürece açık. Sadece sanki biraz ruhunun sesini dinlemen gerekiyor. Sadece biraz akışta kalman gerekiyor. Ee, biraz hani hayatın seni götürdüğü yöne doğru gitmen, rahat bırakman enerjileri gerekiyor. Belki de sen çok fazla hani e, burada baskı yaratıyorsun gereksiz yere kendi üzerinde. Bunun farkına varman. E, çünkü hani çok önemli gibi görünen şey aslında çok da önemli olmayabilir. Ondan daha güzel, daha iyi şeyler olabilir. Sen sanki bir şeye odaklısın sadece gibi görüyorum sevgili Balık burcu. Ama yolun çok açık, enerjin çok yüksek. Aynen devam diyor kartın mesajı. Yani aynen devam dediğim oradaki fırsatlarla devam. Yani böyle karalar bağlamadan. Şimdi Mesaj kartlarımızdan çekeceğim. Kartlara odaklan. Sorunu düşün. Cevap almak istediğin o soruyu düşün. Ve hala abone değilsen kanalımıza aşağıdan abone ol. Çünkü benim güzel enerjilerim, mesajlarım sadece kanalımızın aboneleri için. Hep böyle niyet ediyorum. Sen de abone ol. Ve hazırsan başlıyoruz. Sevgili abone olan arkadaşım. Şimdi senin için sorduğun soru için çekiyorum kartı. Bir buluşma var, bir kutlama var. Mutlu ve güzel bir e, belki bir haber gelecek size. Çok mutlu, çok güzel bir haber bu. Hani sizin mutlu olacağınız bir haber. Kameranın bile odağı şaştı. Düşün o derece. Veya biriyle bir buluşmanız belki de söz konusu olacak. Yakın bir zamanda yüz yüze bir görüşme olacak olabilir. Devam edelim. Burada bir e, taşınma durumu bekleyen arkadaşlarım var mı? Ben taşınmak istiyorum diyen kamera, hadi. Ev bakan, taşınmak isteyen, şu anda yeni bir yere geçmek isteyen var mı bilmiyorum ama çok güzel bir hane gözüküyor. Bir taşınma durumunuz söz konusu olabilir ya da yeni bir eve geçme, belki de evlenme diyelim sevgili balık burçları. Kameradan dolayı göremediğiniz o kartta şu, bir buluşma ve kutlama işareti olarak. Belki de yeni bir işe girmenizi ya da bir iş başlangıcınızı ya da bir taşınma ev a, meselenizi kutlayacak olabilirsiniz. Şimdi güzellerim, eğer ki kendiniz için bize sorular sormak, bizden yorumlar almak isterseniz aşağıda link var. melysid nokta com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız da yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.